Antalya'da bir saldırgan işe gitmek için servis bekleyen baba ve kızına bıçakla saldırdı. Sokak ortasında dehşet saçan o saldırganı çevredekiler durdurdu.
Sol eli belinde geldi. Servis bekleyen genç kadına ve babasına saldırdı. Dehşet kameraya böyle yansıdı. Antalya Aksu'da gece on iki sularıydı. Fadime Ertekin işe gitmek için babasıyla birlikte yola çıktı. Servis beklemeye başladı. O sırada yanlarına eli bıçaklı bu şüpheli yaklaştı. Ardından da kabus yaşandı. Genç kadın eli bıçaklı saldırgandan kaçmak istedi ama olmadı. Saldırgan genç kadını babasının gözü önünde önce yakalayıp darp etti, sonra da defalarca bıçakladı. Kadının çığlıklarını duyanlar yardıma koşarken saldırganın bıçak darbeleri babayı da yaraladı. Baba Fahri Ertekin de kanlar içinde yere yığıldı. Çevredekiler bir yandan yaralılara müdahale etti, diğer yandan saldırganı uzaklaştırarak etkisiz hale getirmeye çalıştı. Ardından ekipler geldi, gözaltına alınan saldırgan tutuklandı. Baba ve kızıysa hastanede tedavi altında.